İyi günler arkadaşlar. Adnan Gündoğdu, Wikifinans'ın kurucusuyum arkadaşlar. Farklı içeriklerle sizlerle birlikte olmaya devam ediyorum. Sloganımız farklı beklentilere farklı çözümler. Videoları beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Şimdi hükümet İsveç'teki göçmenleri kendi ülkesine geri göndermek maksadıyla Ocak ayından itibaren paylaşmıştım daha önceki videoda. 600 bin kron aile başına vermek üzere taahhüt etti arkadaşlar. Böyle bir yasa çıkardılar. Şimdi 31 Ekim 2025'te ise tam tersi bir uygulama. İsveç'in dışında yaşayan İsveçlilerin, yani farklı ülkelere taşınmış İsveçlilerin yakınlarının İsveç'e geri dönmesi maksadıyla daha kısa sürede oturum izni verilmesi talimatını verdi Migrationsverket'e ve %60 daha kısa sürede oturum izni almalarını kolaylaştırmak istiyorlar. Hedefleri 90 günde oturum izni vermek arkadaşlar. Bir yandan böyle bir uygulama var, bir yandan ters bir uygulama var. Doktora yapanlara, forskare olanlara veya yüksek kalitedeki yüksek maaşlı insanlara 30 günde oturum çıkarma taahhüdü veriliyor. İsveç'e gelmeleri maksadıyla. İsveç'te yaşayan göçmenlerin İsveç'ten gitmesi yönünde 600 bin kron teklif ediliyor. İsveç dışındaki İsveçlilerin yakınlarının İsveç'e gelmesi için de 90 günde oturum izni taahhüdü veriliyor. Hep birlikte görüyoruz, yaşıyoruz. Şu anda 290 belediyenin 122 tanesi återvändning, yani geri dönüşümle alakalı hayır cevabını verdi arkadaşlar. Birlikte yaşıyoruz, birlikte görüyoruz. Seneye seçimler var. Seçimleri tekrar kazanabilecekler mi, kazanmayacaklar mı? Hep beraber göreceğiz. Seçim politikası uygulanır mı, uygulanmaz mı? Bunu da hep beraber görüyoruz arkadaşlar. Çalışan herkesin, İsveç'e vergi veren herkesin rahat bir şekilde İsveç'te yaşaması ve İsveç refahına katkı sağlayan herkesin çok rahat bir şekilde İsveç'te yaşaması dileğiyle rahat olun arkadaşlar. Yasalar değişir, siyaset değişir. Siz yaşayın, sağlıklı, huzurlu bir şekilde çalışın, verginizi ödeyin. Sorun yok arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.